Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da Netelsan konuşmalı diyafon takacağız arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu niçin takacağız? Şöyle belirteyim. Burası çatı dubleksi bir daire arkadaşlar. Abimiz yukarıda oturuyor. Usta dedi buraya zil çekebilir miyiz? Normalde dubleks dairelerde sadece alt katta girişlerde konuşma oluyor ya da görüntülü diyafon oluyor. Biz hangisi varsa onu uyguluyoruz. Sistem merkezi sistem olduğu için markası neyse onu uyguluyoruz arkadaşlar. Şu şekil yapacağız. Usta dedi biz de hep burada oturuyoruz. Zil çaldığı zaman duymuyoruz. Aşağı inmek zorunda kalıyoruz diye bize vaziyetini izah etti. Biz de kendisine şu tavsiyeyi yaptık. Dedik aşağıdan paralel bir hat çekeriz. Zil çalıştığı zaman ikisi aynı anda çalışır. Yukarıda oturuyorsan yukarıdan açarsın. Aşağıda oturuyorsan aşağıdan açarsın dedi. Biz de bu öneriyi kendisine yaptık. Abimiz de kendisi kabul etti. Videomuzu da kendisi çekiyor. Şimdi biz bunu buraya uygulayacağız arkadaşlar. Nasıl çekildiğini, nasıl bağlantı yapıldığını, paralelliğini sizlere videomuzda göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Burası binanın kule kısmı. Yani burada yukarıya çıkış merdiveni yok. Son kat. Biz buradan duvarı deleceğiz. Arkadan kanalla yapıştırarak aşağıdaki dairenin kasasından giriş alacağız. Bu şekilde işlemimizi sonlandıracağız. Buradan delelim. Arkadaşlar tabii biz bu tarz yerlerde kapalı olduğu için delme işlemi yaparken matkabı ufak ufak çalıştırıyoruz. Çünkü tetiği sonlarsak, yani buna sonuna kadar basarsak, eğer altında boru varsa tesisata zarar veririz. Tesisata zarar vermemek için temkinli kullanıyoruz matkabımızı. Yani şu şekilde söyleyeyim. Hani bu kadar teferruatla anlatmamın sebebi belki kendiniz evinizde yapabilirsiniz diye bu kadar izahatla anlatıyorum. Duvarı hissede hissede deliyoruz arkadaşlar. Çünkü matkabın ucu boruya geldiği zaman o titreşim sesi gider. Boru plastik olduğu için matkabın darbesini emiyor. O zaman hemen ucu geri çekiyoruz arkadaşlar ki tesisat zarar görmesin diye.
Ama şu bir kaçınılmaz. İstediğiniz taraftan delin. İster buradan delin, ister arkadan delin. Matkabın diğer çıkacağı uç karşı duvarı biraz da olsa patlatacaktır. Bunu da deldiğimiz yerden zaten burada kablo geçiş yeri var. Tam deldiğimiz yere şu şekilde denk getireceğiz. Herhangi bir yere buat ya da kasa koymamıza gerek kalmayacak. Zaten şimdiki duvarlar o kadar yumuşak ki matkabı dokunur dokunmaz hemen zaten delebiliyorsunuz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Konuşmalı diyafonlarımızdan DT8 kullanıyoruz. Bakır kablo kullanıyoruz. Bu tarz konuşmalı cihazlarda alüminyum karışımı da kullanılabilir. Fakat görüntülü diyafonlarda alüminyum karışımlı kablo kullanamıyoruz. Görüntülerde parazitlenme yapıyor. Görüntü kalitesini düşürüyor. Burada şimdi biz hem 0.75 getirdik hem DT8 getirdik. DT8'de sadece yeşil kablomuz boşta kalacağı için diğer zil için de bize bir kablo gerekli. Onun için de yanından tekrar 0.75 kablo çekeceğiz. Zille, aşağıdaki zille aynı paralel çalışabilmesi için.
Zaten montajını gerçekleştirirken bağlantılarda burada renk kodlamaları var. Merkezi sistem, yani santralde de bunların bağlantı şekilleri, renkleri aynıdır. Eğer renkleri ezbere bağlarsanız diyafonunuz çalışmayacaktır. Çünkü 12 volt ayrı, 12 volt ayrı gelir sistemin içinde. Kapı otomatiği hattı ayrı gelir. Ses ayrı gelir, zil ayrı gelir arkadaşlar. Santral yönlendirdiği için bunları renklerine dikkat ediyoruz. Onu şuradan bir kör düğüm atalım. Şöyle buraya yanaştırabilirsin. Biraz şuraya bağlantı yerine getir abi. Şimdi burada bir tane zil var. Bir tane de K zil yazıyor. Bunun özelliği şudur arkadaşlar. Zil kapının önünden çaldığında farklı çalar. Kapı zili dediğimizde yani dış kapı zili farklı çalar. İki farklı zil çalma şekli vardır. Audio'da da aynıdır. Bunlarda da aynıdır. Siz zil çaldığı zaman aşağıdan mı çalıyor, yukarıdan mı çalıyor? O zilin tonuyla bunu fark edebiliyorsunuz. Ama tabi bazıları gördüğümüz yerler oluyor. Aşağıdan da aynı çalıyor. Yukarıdan da ayrı çalıyor. Tabi bu biraz bağlantılarda uğraşmamak için kısa yolu tercih edebiliyorlar. Şimdi biz burada yeşili kullanmıyoruz. Diğer kabloların hepsini kullanacağız. Bu arada havalar da sıcak. Sıcaklar da başladı. Bir de çatı arası olduğu için epey bir sıcak oluyor. Kırmızıyı kırmızı klemens yazan yere bağlıyoruz. Zaten burada kabloyu hangi rengi nereye bağlayacağımız burada yazıyor. Şu karşı klemensin, yani vidanın karşısında hangi renkleri bağlamamız gerektiğini yazıyor.
Bu bağlantıyı aynı şekilde paralel çalışabilmesi için aşağıdan da aynı yerlere bağlıyoruz. Çaldığı zaman ikisi aynı anda çalacak. Buradaki montajımız bitti. Şimdi aşağıya gideceğiz. Aşağıdaki panelimizi sökeceğiz. İşimizi bağlantıları yaptıktan sonra test yapıp sonlandıracağız arkadaşlar. Evet. Şimdi kanalımızı yapıştıracağız. Tabii burası biraz meşakkatli bir yer. Çekomastik çekmemizin sebebi yarın bir gün bant bozulduğunda kanal düşmesin diye. Tabii yorumlarda şunları söyleyebilirsiniz. Usta dübel niye atmıyoruz biz buna vida? Arkadaşlar kanal zaten ince. Kanal ince olduğu için matkabı vurduğumuz zaman çatlıyor. Yani şu anki kanal kaliteleri, kanal kalitesi eskisi gibi öyle sıkılaştırılmış plastik değil. Yani şöyle elinle kapağı sert bile dokunsan çıt deyip çatlıyor. Bu sefer attığın vidadan kurtulup kanal düşüyor. En mantıklısı bu. Hem duvarla sıfıra sıfır oluyor, hem iş temiz oluyor. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Şimdi çalışacağımız yer biraz farklı arkadaşlar. Onun için biz şöyle yapacağız. Susta gibi bunun içinden göndereceğiz bunu. Şu şekilde oranın içinden susta gönderir gibi. Çünkü yetişemeyeceğimiz için. Şimdi şöyle yapacağız. Hizaladıktan sonra bu şekilde yapıştıracağız. Bunu böyle yapıştırdık. Bu tabi pratik bilgi arkadaşlar. Siz burada kanalı ayrı takalım, kabloyu ayrı takalım derseniz buraya uzun bir merdiven getirmeniz gerekecek. Ben şimdi şuradan da mastik çekeceğim. Yukarıdan da mastik çektiğim zaman bunu tutacak. Şu kenarlarına şu şekilde mastik çekiyoruz ki ileride kurtulup düşmesin diye.
Şimdi arkadaşlar burada duvarı delmeyeceğiz. Niye delmeyeceğiz? Şu yüzden delmeyeceğiz. Buradan içeri vereceğiz bunu. Buradan içeri vereceğiz. Şubeye bağlantı yaptığımızın aynı şeklinde buraya da bağlayacağız. Paralel çalışabilmesi için. Öncelikle zilimizi bağlıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, buradaki bağlantıyı yapmamışlar. Biz şimdi yukarıda kapı zilini ayrı bağladık butona. Kapı önündeki zili ayrı bağladık. Ama buradaki tesisatı bu şekilde yapmadıkları için ben de şimdi mecburen sisteme komple girmemek için, şimdi burada var 8 tane 10 tane daire. Şimdi bu kadar maliyeti de abiye yüklemenin bir şeyi yok. Zaten kendisi de şu an istemeyecektir. Fark etmiyor. <clears throat> Normalde aşağıdan çalınca farklı, yukarıdan çalınca farklı çalıyor. Ben şimdi yukarıdan ikisini ayrı ayrı bağladığım için şimdi ikisini tek kablo yapıp tek zile bağlayacağım. Aşağıdan da aynı çalacak. Yukarıdan da aynı çalacak. Ama normalde böyle olmaması lazım. Diyafonda yeşil kablo bağlanmıyor normalde. Yani yeşil bir klemens yok. Zaten burada da kablolar DT8 dediğimiz zaman kablo renkleri hep aynı olur. Hangi markayı alırsanız alın. Hepsi aynı olacaktır. Yine yukarıdaki bağlantımız gibi kırmızı kırmızı, mavi mavi olarak bağlantılarımızı yaparak devam edeceğiz. Tabi siz de kendi başınıza eğer evde yapmak isterseniz bağlantımız bu.
Paralel olduğu için bu dairede nasıl çalışıyorsa yukarıda da aynı çalışacaktır. Yukarıdan da kapı otomatiğini açabilirsiniz. Yukarıdan da aşağıyla iletişime geçip konuşabilirsiniz. İster buradan açın, ister orada açın. Ama ikisini aynı anda bastığınız zaman ikisini aynı anda konuşamazsınız. Aynı normal daire gibi meşgule geçecektir. Kablo renklerinde bazen şöyle olabiliyor değerli izleyenler. Mesela normalde siyah olması gerekiyor DT8'de. Bazı üretimler işte siyah değil de kahverengi yapıyorlar. İşte bu bağlantı yaparken bunun üstünde işte siyah kablo yok, biz bunu nasıl çalıştıracağız demeyin, kahverengiyi bağlayacaksınız. Tabii kablolar çok küçük. Bizim de elimiz çok büyük olunca ister istemez bağlantısı biraz vakit alabiliyor bu tarz bağlantılarda. Evet arkadaşlar, işlemimizi bitirdik. Bir test yapacağız şimdi. Çalışıyor mu? Çalışıyor değil mi? Evet. Tamam. Arkadaşlar yukarıdan çalıştı. Biz şimdi tekrar sizi yukarı çıkartacağız. Hani belki şey olmayabilir. İşte usta hani yukarıyı görmedik. Sizlere şimdi yukarıyı da göstereceğim. Bir zile basalım abla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zilimiz çalıştı. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.